Envanterimde listelediğim ürünlere ait markaların listesini toplu bir şekilde görmek için envanter menüsü altında marka listelerinin içerisinde marka listeleri linkine tıklayarak ulaşabilirim. Bu sayfada envanterimde listelemiş olduğum ürünlere ait markalar yer almaktadır. Envanter sayım kaç olursa olsun bu ürünlere ait toplamda dört yüz otuz bir adet marka listelediğim burada görünmekte. Ve bu markalara ait ürün sayısını da hemen sağ tarafta görmekteyim. Bu ürünleri görmek için üç noktaya tıklayıp ürünleri görüntüle linkine tıklamam yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi birçok marka mevcut ve bu markalarda kaç adet ürünüm var, kaç adet sipariş almışım ve ne kadar kar elde etmişim görebiliyorum. Örneğin Zippo markasında beş adet ürünüm görüntülenmekte ve bunlardan bir tanesini satmışım. Karım da burada mevcut. Gidelim ürünleri bir kontrol edelim. Evet, Zippo'ya ait gördüğünüz gibi beş adet ürün burada görüntülenmekte. Bunlar sanırım çakmak ve bu ürünlerden de bir tanesini sattığımı görüntülüyorum. Marka listeleri de kategori listeleri gibi bana istatistik sunmakta. O markadan ya da o kategoriden kaç adet ürünüm bulunmakta, kaç adet sipariş almışım ve karım ne kadar, bunları görebilir ve ilgili markaya ya da ilgili kategoriye yoğunlaşabilirim. Bu nedenle marka listeleri ve kategori listelerindeki istatistikler sizin sipariş sayınızı artıracağından önem arz etmektedir.